Selamünaleyküm.
Buyursunlar efendim, yardımcı olalım.
Bu vesikalıktan başlayabilirsin yardımcı olmaya.
Nasıl yardımcı olacağım anlamadım.
Belli ki daha yeni elinden geçmiş.
İnanın bir şey anlamıyorum.
Bu adama sahte kimlik yapmışsın. Pasaport.
Siz kimsiniz?
Soru sormadan cevap ver. Bu adama kimlik yaptın mı?
Dediğiniz işlerden anlamam ben hiç.
Bizi mi yiyorsun lan? Arkadaki tezgahı bilmiyor muyum sanıyorsun? Cevap ver! Bu adama kimlik yaptın mı?
Bırakın beni.
Vaktim yok!
Ben mısın lan sen?
Hop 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 ağır ol. Lan dağıttırma bana ortalığı. Şimdi temiz temiz konuşalım. Soruya cevap ver.
Belanı konuş!
Bu adama kimlik yaptın mı?
Yaptım.
Yeni adı ne?
Hatırlamıyorum.
Bizi mi yiyorsun lan?
Hangi atla?
Bırakın beni biraz düşüneyim.
Bak sonu iyi olmayacak. Söyle kurtul.
Tahir.
Soyadı, soyadı!
Ta Tahir Soylu.